Selam arkadaşlar, bugün bugün Thresh'e çok güzel bir buff gelmiş. Ben bunu tuttum baba, net tuttum, aradan çektim.
Oy.
Tamam tutuş. Aa, yanına gidemedim lan. Zing çaldım, helal et moruk, hakkını helal et. Net.
Neyse şey demeyeceğim.
Mermin dönmüyordu mermin. <laughs> Nermin döner ama mermin dönmez moruk, yapacak bir şey yok.
Ayrıcalığı hissetmeye hazır olun. otuz yıllık tasarım ve üretim tecrübemizle şimdi Türkiye'deyiz. Crown Micro.
Ruhlar artık sıfır yetmiş beş zırh ve yetenek gücü vermiyor, bir bir veriyor. Her aldığımız ruhtan bir bir artacak artık. Çektim ben bunu baba, yapıştır. Abi sende combo bombo yok. Bunu aldım yanlışlıkla, helal et.
Ha, aynen aynen kesin yanlışlıkla.
Bu, bu yanlışlıklaydı ben.
Adamın iliğini kemiğini süründürdün. Yanlışlıkla diyorsun lan.
<laughs> Gel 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 gel.
Tuttum. Çek.
Vur vur vur, bir şey yap. Vurdum, dördüncü vur.
Tamam ben.
Aa, ne oldu? Öldün ki. Ha, aha, vuraydın. Aa. Onun işe bak bak. Onun dışında en güzel özelliği ruhlar iki iki W'müzün kalkanını arttırıyor. Mesela bu altmış kalkan veriyordu attığımızda yetmiş altı kalkana çıktı. Gördün mü, altta yazıyor. Muhabbet bu, çok fena tank olacağız. Çok fena vuracağız. Ve çok fena kalkan atacağız. Baba ruhlara artık önem gösteriyorsunuz bundan sonra. Hız lazım bize. Bu zımbırtıyı alıyorum. Bir de ayakkabı alayım baba, kaçamasınlar. Hazır mısın? Bak hashtag flash'ım var.
Hadi al.
Onu kullanayım. Kullandım. Gel.
Ha, çek lan. Çek lan.
Ne çekeyim? Aa çektim lan. Aha vallahi çektim lan önünden milyonun. Sen de çektim. Ben de vuruyorum. Aha sende kaldı. Hemen kalkan atayım. Korkma. Oha fullledim kalkanı.
Oha bayağı fazla vurdu lan bu hale göre.
Kanka doksan dört kalkan veriyorum şu an. Şimdi beyler iki saniye sonra çekiyorum. Çektim. Çektim. Çek Aha çektim.
Oha.
Çok ince çektim. İnce vur. Vur, aldın.
Sen de bala göre çekiyorsun böyle şeyleri ya.
Hadi lan oradan ha. <laughs> yirmi dört yıllık tecrübemize dayanarak. <laughs> Komik lan. Ha. Ha bu arada chat'teki muhabbet çok saçmaydı, onu göstereceğim ya. Onu cidden top musun sensin top ama. Falan filan falan filan. Ben ogün demirci yazdı Katar'ın en son. <laughs> Ben de dedim ogün demirci benim. Ondan sonra bir şey yazmadı. Aha koş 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 koş.
Geldim geldim geldim.
Koş, net tuttum. Zınk, ötekini çekemedim. Oha bende kaldı. Aa.
E bir de bende kal deyip şey yapıyorsun ya. Şey ya.
Oğlum çok vuruyor çar. Ne yapayım? Bu arada ruhları şöyle de alabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Gidemeyeceğiz bir noktada ise. Gel. Ona söylesene ulti açacağını.
Ulti atacağım.
Tamam.
Bak bir de çalmak için ignite yapıyor ya.
<laughs> Ignite'ı düz vuracaktım da olmadı. Canın kaç lan senin? Canının yüzde on ikisini kalkan olarak veriyorum. Beyaz atar gibi yapsana şurada. Sana vurmak için gelecek. Bak beyaz at, tamam mı? Bak bak taktik bunlara. Ananı araba ben ben oo ben bu oyunu yalayıp yutmuşum kanka. Vur vur vur. Vur vur. Vur vur. <laughs> Kalkan vereyim lan, hadi ölme lan.
Geçmiş olsun biraderim. Ah yapma be. Ulan elimden de hiçbir şey gel. Aa kim gelmiş?
Öl bakayım sen.
Ne öleceğim oğlum, master'ım geliyor benim. Lan öl. Master yapıştır, kalkanı verdim kendime. Master ananı s**erim bak.
<laughs>
Lan!
Öldür lan kata.
Ananı
Hadi lan kata.
hayatını yok ederim master, öyle bir şey yaparsan. A a a a a.
Oy. Aha. Öl lan.
Ya ya master, aç gözlü pezevenk seni. Niye beni satıyorsun? Bu arada araba kanalımıza yepyeni bir video geldi ve çok güzel bir montaj yaptı. Gidip izlerseniz hem destek olmuş olursunuz ve beğenmeyi unutmayalım. Bir tıklayın, çıkabilene aşk olsun o videoda. Bu kadar söylüyorum size. Haklısın diyor video. Tabii hakkın, cezalandırıyorum seni. Şimdi kankam bak şimdi bak gelişe bak benim. Benim gelişe bak. Şuraya verdim sana. Koş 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 koş. Abone abone abone. Oğlum nereye atıyorsun?
Şimdi fener at, şimdi fener at.
Gel. Oy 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 oy. Bunu nasıl tutacağız? Aha kim geldi?
Disme, disme.
Önündeyim önündeyim, tamam rahat ol. Zın. Rahat ol rahat ol, tuttum onu. Gel bakayım buraya. Yapıştır, kuadram var. Kuadra atmayan kuadra atmayan şey olsun.
Katarina, Katarina, Katarina. Aha.
Göt olsun. Kalkan vereceğim, rahat ol. Hadi be.
Ah be.
Abi. Bir ormancı bu kadar salak olur mu arkadaşlar? Oluyor. Onun dışında dakika ona gelmişiz geçmişiz bile. Videoyu beğendiyseniz şu an aşağıdan beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Koridora gidene kadar zamanımız var, rica ediyorum. Üşenmeyelim. Ve abone olabilirsiniz. üç yüz bin, üç yüz bin, üç yüz üç olacağız. Teşekkürler, iyi seyirler. Ruhlara devam.
Bunlar neye geri düşüyor?
Ne bileyim, karakterine göre milyonlar herhalde.
Ben bilmiyorum.
Rastgele düşüyor işte kanka. Kır kalbimi yine paramparça oldum. Ne haber bebeğim? Yetişebilir misin kankam? Senin için oylasam yetişemez misin?
Geliyorum, geliyorum, geldim. Geldim.
Allah geldin mi, süpersin. Hadi be hadi be hadi be, koş be hadi. Anam anam anam. Benden bu kadar moruk. Aha öldürdün mü lan, helal lan.
Bunu öldüreyim mi?
Öldür lan, nasıl öldüreceksin lan? Aha helal lan sana, al kalkan. Kaç kalkan? yüz elli kalkan. Rakip seriye bağlamış moruk. Bende bende bende. Aldın mı ha? Dur dönme. Dur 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 dönme. Totem diyor. Bak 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 bak.
Ah. Lan lan üstü at.
Aa gördüm lan, gördüm, dur deli. Arkasında da var onun, bak şimdi gel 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 gel. Gel gel master gel. Gel bas master onu, master kafanı. Master kafanı harbi kafana. Adam kanka gel, üç deyince koşuyoruz. bir iki üç.
Tamam şey at.
Koşsan oğlum.
Fener at.
Ne feneri, gel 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 gel. Fener mener hikaye zıng. Oy güzelmiş lan, çok mantıklı. Şurayı açıp kule altından koşacağım moruk. Döndüm, item bitti, şimdi sana bunu bağlayayım, gel bakayım. Al. Yöne kasmış zaten, biraz daha tank kasalım.
Kim ulti?
Şimdi ulti aç ulan.
Açayım ulti.
Ulan bizim combo mantıklı ha. Açtım mı? Zınk bak, tuttum net birini tuttum, yapıştır buna.
Hadi oğlum. Bir tane daha vurabilsem düzelecek, ulti attı ne ya.
Kim Fener? Fener mi? Ben öldürdüm.
Aha be.
Ah be.
Şuraya geldi bizim. Koş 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 koş. Ruhlara da koy. Dümdüz yürü. üç, iki, bir. Koş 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 koş. Yakalayacağız onu, yakalayacağız. Vurdum vurdum vurdum. Ananı. Aha kanka buraya gel. Kanka buraya gel. Gör buraya. Beni gör, beni gör. Sıkıntı yok. Sık oynayacağız. D C'ne doğru oynayacağız. Gel. Gel. Onu yeme o işte, onu yeme. Bana fenere bas, fenere bas, fenere bas. Kaç. Kaç kule, kuleyi öldürdük. Adamı vur şimdi. Kuleye de vur lan bir tane hayrına. Atlayamayacak, rahat ol.
Uy.
Pasiften kaç. Aaaa!
Çok iyi oynadın lan.
Oy.
Arada yapıyorum bu işi.
Ayıpsın oğlum. Yılların oyuncusuyuz burada. Kata ben ogün Demirci. Kendi demişti, ben diyeyim bakayım şimdi ne dedim. Rakip niye durduramıyor? Yöne ne yaptınız yöne? Ne konu bakımından hayırlı olsun. Ayda adam içinden geçiyor takımın. Aha şimdi ne olacak merak ediyorum. Geldim geldim. üç deyince koşuyoruz. bir iki üç koş. Koş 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 koş. Koş koş. O la, ne? Ne?
Bak burada burada.
Nasıl? Ne yaptın oğlum adama? <laughs>
Bak bak şey var.
Ne var? Geldim. Q skillim yok ki. Niye korkutuyorsun yahu? Aha. Anıl o. Bir an dedim kaçırdın.
Bilerek.
Aha geldi kral, geldi kral. Kral bundan kaçacağım baba. Ben gidiyorum, bota gelmiş, şunu kesek. Gel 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 gel. Benim W kaç kalkan.
Bak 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 bak. Bak.
Gördüm gördüm gördüm. Usta bir bak onu kesti, ben de onu tuttum. Gördün mü şimdi? Bak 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 vurdurttum her şeyi. Tank buna basarsın sana atlarsa. Oy ne yaptın? Aa ötekini tutuyordum.
Aha buna tuttum.
Vallahi tutuyor. Oha bu ne oğlum, o ne? Zıng. Arkaya döneceğim bir anda.
Kata kata kata.
Kata mıydı o? İyisin değil miydi? Zıng. Hadi be iyi dayandım ama gördün mü yine W olsa. Ananı s**eyim. Ananı arvadını s**eyim senin araba diye. Kimden o? Allah belamı versin, şimşek çaktı sandım ya. Duydun mu sen sesi?
Evet. O araba mıydı?
Ana. Kanka kulaklık takılı, yanında silah ateş etmişler gibiydi. Arabaydı. Egzoz.
Ben kulaklık düştü sandım.
Kalbim oynadı yemin ediyorum.
Bak bak kim geliyor? Seninki geliyor.
Aha benimki orada, benimki. Gel lan buraya. Zıng. Hop hop uçuyorum, hop sana ortaya açıyorum. Devam. Bu arada gel bota gidelim. Bu arada ekipman alacaksınız. Sağdaki Chromebook'u benim sponsorum, açıklama yorumunda hepsinde bulabilirsiniz. Dönmüş bulamadık. Hadi be. Koş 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 koş.
Keseyim mi?
Devam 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 devam. Zıng. Tamam tamam tamam. Koş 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 koş. Tamam. Zıng. E, o gittin, sen geldin bir tanem. Ne olacak? Ha? Gelin beyler. Feneri attım size. Yapıştırın. Sen gel katıcım. Gelmezsin. Gelmezsen gelme. Kanka ben buradayım, sen bana adam çeksene sadece. O adamı bana çeksen yeter. Yona görsün seni. Yanıma gelir zaten ne? Hop çok güzel attım. Bak kat ulti attı kanka.
Ha.
Onu hesap edemedik işte. Ulti bozar bizi. Lan çık kata. Yardım et lan. Ya salak bir çocuk. Aa delirmiş. Aa Yona attı, ikide iki attı.
Vuraydın vuraydın Muhittin. Kaç lan. Kaç, kaçamadım moruk.
Arkamda bak.
Hmm, görüyorum görüyorum ama beni kov. Beni yakalayamazsınız ki oğlum. Gel gel.
Beytle beytle.
Gel.
Uy.
Ne oyun oyun normal şeyler bunlar.
Çek bakayım, geldim.
<laughs> Tutuştur attım onu ama kanka sana yine stana soktular ya. Sıkıntı büyük. Sıkıntı harbiden büyük. Gel buraya, sen nereye giden? Yaklaşır mısın yana, yaklaşma. Go! Oh, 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 oh. Neler oluyor? Neler oluyor? Bak şimdi bak bak beni gör beni gör beni. Sağ sol sağ sol baba, bitmiştir bu iş. Nereye kaçan hayatım? Tekrar devam tekrar devam. O gitti mi? Yalan oldu o. Hemen arkası hemen arkası.
Uzar mı uzar mı?
Hız var mı? Hız yok. Ronaldo'ya hız lazım da yok kardeşim be. Sana yapabileceğim maksimum şey bu. O da zaten tutamazdım onu. Zın. Aa. Aa. Katanın ultisi yok ama ya. Dur bakayım şöyle bir şey. Anladığımız karaktere bak, deli ediyor beni.
Oo.
Hadi oğlum hadi oğlum oynayın gençler. Pamuk eller cebe. Gaza gelmişem. Hadi lan tutuyordu da. Zın. Tamam ben de teşekkür ederim. Vay çarın çarı gitmiyor. Görün canı gitmiyor adam akıllı. iki yüz elli iki kalkan. Zın. Ben bir döneyim ne diyor? Ruhları toplayalım. Ruhlar önemli. Beyler son itemi de bitiriyoruz. Kata çok vurduğu için biraz da büyü direnci kasayım dedim. Tamamdır şu anda ölümsüzüz. Bir gel hele gel. Gel hele gel gel. Aa, inanamıyorum. Yone'ye dikkat. Yone'nin ultisine dikkat. Bak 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 bak. Yalan oldular. Son ultisi yok. Haberin olsun. Atla lan.
Hadi çek bakayım birine.
Çekeyim mi? Çekeyim mi? Gel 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 gel.
Dur ben sana şöyle yardım edeyim.
Çektim baba. Zınk, iki kişiyi birden avutladık buradan. Yalan oldu iki kişi. Koşturuyorum sizi bir de gelin.
Katarina tuttum.
Süpersin. Gördüm gördüm gördüm.
Fener var mı?
Mal mal bu arada, yemin ederim mal. Tuttum net birini. Lan çakala bak. Tuttum baba, yapıştır. Varmış lan ultisi. Tutuştur attım ona ben, can çalamıyor. Zın. Hadi be. Hareket hızı var ibnede. Oynarız oynarız. Saklan saklan burada. Saklan saklan saklan. Hazır mısın? Geliyorlar kovalamaya. Ben tuttum baba. Hop hop yanına da gidiyorum. Hop hop sonayı da çekiyorum. Zın, o da bende kaldı. yedi kilim var lan. Herkesten çok takımdaki.
Geri çıkalım.
Aha. Hop rastgele atıyorum. Tutmama şansı yok orada zaten. Gel kardeşim benim. Lan ben kaldım arada. Gitmiyor benim çar. Gel lan sen buraya. Aa öldürmüşler. Sen git git git. <laughs> Git git vazgeçtim git. Git git gel lan. Gel orada sana güveniyorum lan. Vazgeçtim orada güvenmiyorum. Zın. A aa uçma. Yemin ederim sırf uçmak için attım biliyor musun? Beni kurtarın buradan. Aha kaçıyorum lan.
Hoca. Oy. Hadi.
Oğlum ay kaç ayakkabı devreye girerse kaçtım. <laughs> Ananı satayım bunu.
<laughs>
Ölmüyorum ki lan. <laughs> Çok iyi, tamam olsun. Kankam direkt hız veriyorum, koşuyoruz, gel. Koş babacım. Oo ben tuttum. Tuttum. Hop atladım. Hop aman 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 hocam. Sen sen hayırdır lan. Vuruyorum ölmüyor ibne ya. Şurası zaten keşke. üç iki dönecek, buraya dönecek. <laughs> Dönemeden öldü.
Abi abi.
Ben ölmüyorum harbi lan. Aa kim tıkladı bilmiyorum. Aa sola kaçtı da. <laughs> O sefer sen öldürdün. Son olarak üç yüz yirmi iki veriyor kalkan ve seksen yedi zırh. Ne yapan? Evet, videonun sonuna geldik. Sağdan araba videomuza gitmeyi kesinlikle unutmayın. Çünkü muazzam bir video oldu. Şu an ekrandan çıkanlar onu tıklarsa keyif alarak izleyeceğini düşünüyorum. Yarın görüşmek üzere. Çıkarken de abone like atabilirsiniz. Öpüyorum. Bay bay.